Yeni yaptığım evlerin hepsini tanıtacağım. Bir sürü ev yaptım. Bakın. Şu var ya şu. Onu ben yaptım. Şunu da ben yaptım. Şuradakini ben yaptım. Şuradakini de ben yaptım aklımdan yani. Bu üçünü aklımdan yaptım. Ama bunu bir tane adamdan bakarak. Ne oldu lan? Bugün hepsini size tanıtacağım. Ama videoyu durduracağım arkadaşlar. Hemen hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yeniden geldikten sonra evimizi tanıtacağız. Şuraya yanlış blok koymuşum. Onun için özür dilerim. Bu evin içi boş. Ama tanıtacağım. Güzel. Çok güzel. Bir de arkadaşlar tek bir şey yapacağım. Böyle tek. Nasıl desem, bura okul olsun. Şurası da böyle olsun. Dur, şuraya masa koyalım. Koyduktan sonra arkadaşlar büyü masası alalım elimize. Büyü masamızı. Büyü masamızı aldım. Kırmızı çizgiden itibaren geçmedim. İki sıra olsun dedim. Kitaplar neden açılmıyor lan? Şöyle çalışayım, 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 çalışayım diyeceğim. Hocayı da yapacağım. Hocanın sırası. Hocanın masası da şöyle olsun bari. Burası giriş olsun. Şöyle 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 olsun. Hoca da bayağı geniş yerde yapıyor. Bayağı geniş. Şöyle koyalım. Şöyle koyalım da hoca da çalışsın.
Ben de onlarla birlikte. Böyle yapalım arkadaşlar. Evet hocayı. Şimdi çit. Ben en ön sırada şurada oturmak istiyorum. Şu an diğer her yere çit koyuyorum. Ve Steve kafası alıyorum. Adamların Creeper kafası olmayacak ya. İşte Cem Yılmaz. Evet, burada benim yerim. Arkadaşlar. Hocayı da buraya yapalım. Oraya da. Evet. Merhaba. Merhaba hocam. Merhaba hocam. Bugünkü dersimiz matematik. Böyle video çekeceğim işte arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Ben ben şuraya bir lav hazırlamıştım. O lava her şey. Şimdi bir tane kendime zırh alacağım. Hadi ben gidiyorum. Videomuza başlayacağız arkadaşlar. Birazdan. Şurası fırını gösteren yer. Burası fırıncı diye götürüyor ama burada fırıncı, bura ekmek yapılan yer. Nerede lan benim? Eve gireyim, başlayacağız. Bir set alayım. Şöyle, böyle, böyle ve böyle. Ben üstüme giyeyim. Şapkamı taksam mı bugün? Takayım. Ana! <laughs> Hemen ben bunları çöpe atayım. Boş ver gidelim.
Evet, gideyim. Ben okula gidiyorum. Haydi bay bay. Ben okula. Aa, çocuklar gelmiş. Ne yapıyorsunuz lan çocuklar? Eyvah, hoca da gelmiş. Hocam geç kaldığım için özür dilerim. Tamam. Yirmi. Matematik kitabından yirmi beşinci sayfayı aç. Hop hop. Tam burası. Şimdi yapalım bunu bir. Çık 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 çık. Hop. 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 Çık. Çık. Eyvah. Ben kalem almayı unuttum. Ben, hocam evden kalem aldım. Hadi gidiyorum. Evden kalem aldım. Hadi bay.
Anneş koş. Sonra çekersin telefonu gel.
Tamam arkadaşlar, ben durduruyorum, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben hemen gidiyorum. Okula gidiyorum. Kapıyı açtılar. Hemen gidiyorum. Hocam biraz çıkalıyor. Hadi gidiyorum. Kalem aldım. Uuu, kalemim var. Hem de çok iyi. Hocam geldim. yirmi beşinci sayfaydım hocam. Çık çık çık. Çık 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 çık. Ben yemiyorum. kırk beş lan bu. Evet, yirmi beş. Lan ne oluyor? Evet öğretmenim. Geldim. Şuraya yapayım. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık.
Bitti öğretmenim. Tamam. Games tahtaya gel. Evet öğretmenim. Anlat bakayım okuduğun şeyi. Öğretmenim okuduk mu? Ha tamam anladım. Şimdi bir gün bir şey varmış. Ne varmış? Unuttum ismini hocam. Bakayım mıyım? Tamam bak. Bakayım. Çık, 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 çık. Tamam hatırladım. Bir gün Necmettin diye bir o çocuk hastalanmış. Sonra da gitmiş. Ta uzaklara gitmiş. Sonra gittikten sonra önüne bir padişah çıkmış. O padişah demiş ki sen buralardan git, buralar nasıl benim demiş. Hocam bunlar dinlemiyor. Dinlesenize çocuklar. Dinleyin dinleyin. Evet dinleyin. Bari ben. Evet sonra da gitmiş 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 buralardan uzaklaşmış. Sonra da demiş ki Allah Allah ben padişaha neden uyayım demiş. Sonra da e, hocam ben bu kadar anladım. Tamam geç yerine. Bu sayfayı ödev veriyorum. Herkes bu sayfayı yarın özetini çıkart. Yani yarın bana özetini getireceksiniz. Tamam hocam. Hadi çıkış saati. Görüşürüz. Hadi bay. Hop. Ah evin anahtarı bendeymiş. Nerede lan benim? Kitap, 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 kitap. Nerede kitap? Ha kitap. Şu karkı kattaydı. Buradaki hemen özetini geçireyim şuraya. Kopya, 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 kopya. Şuraya. Bir tane sandalye var. Sandalyeler nerede? Allah Allah, nerede o sandalye? Of çok uzak. He tamam şimdi. Hemen özetliyorum. Çık. Çık, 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 çık.
Şimdi okulun bahçesinde mi oynuyor? Ana bunu yapıyor. Merhaba hocam. Ben de etüde katılacağım da. Etüt ödevlerini almam gerek. Tamam ver. Etüt ödevleri. Oo, ödev var. Çık. Buradan. Buradan öğretmen. Çık çık çık. Çık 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 çık. Çık çık. Çık çık. Çık. Oh. Ben eve gidip uyuyayım. Dur, şu yukarı katta uyuyacağım. Orada yatak var. Hocam, hocam var. Ya çocuklar yok kimse. Oh, çok güzel de yattım ha. Tam sabah oldu. Ben de buradan okula gideyim. Evet, ilk elimi ben aldım. İlk elimi. Aa, Necmettin merhaba. Evet öğretmenim, yaptım özet. Gel özetini oku. Of. Öğretmenim hangisinden okuyayım? Buktan mı okuyayım? Bu hangisinden oku? Bundan oku, bundan. Tamam. Şimdi şöyle. Tamam bak. Evet. Ee, adam ben neden buralardan gidipten gidiyorum dedikten sonra şey demiş. Ee, yineden evinin yolunu tutmuş. Eve geldikten sonra bir bakmış ki padişah ve ordusu. Ordusunda kılıççılar, mızrakçılar. Hocam bu kadar yazdım. Tamam geçelim.